Bu arada başımıza gelen musibetler bilmemiz gereken elzem bir konu. Hani ne kadar önemli oldu, bu kadar ayet var zaten. Bilmemiz gerekiyor. Başımıza gelen musibetin sebebi sonucu net olarak bilmemiz gerekiyor. İslam'daki konumumuz ise taleb-ül ilmi ferizatun ala külli müslimin, ilim talebi her Müslümana farz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuştu ya.
Evet.
İşte o farz konulardan birisi. İslam'daki konumumuz. Soruyorum, İslam'daki konumunuz ne sizin? Değil mi?
Sağ bek falan.
<clears throat> Heh, işte İslam'daki konumunuz. Bu hakikaten önemli. Ne kadar bilmemiz gerektiğini, bak daha kötüsünü söyleyeyim mi? Ahir zamanda ilim kaldıracak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuştu ya kıyamet alametlerinden. Bu anlattıklarımın anlatıcısını da bulamazsınız doğru düzgün. Bak şu anda canlı, yani hala ruhu bedende olan alim ulemanın bile çok anlattığını, yani anlatabilen, derli toplu bir şekilde anlatabilen bulamayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim net. Bunu da videonun sonunda anlayacaksınız. Ben şimdiden söyleyeyim. Ya farz dedim öncelikle. Bunları bilmemiz ne bizim için?
Farz.
Bildiğin farz. Yani daha nasıl videonun önemini anlatabilirim size bilmiyorum. Hani İslam'da farzdan öte ne söyleyebiliriz? Yok değil mi?
Aynen.
Yani ne demek bak, taleb ilmi ferizatun ala külli müslimin, ben demiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. İslam'da bir pozisyonunuz var, bilmek zorundasınız. Bilmem hani dikkatinizi çekebildim mi, orasını bakacağız artık.